Çakayım.
Ali Ustam'la beraber keçeleri yeniledik. Eski keçe, yeni keçe. Şimdi de yenileri ölçüsü tam olmamasına rağmen takıyoruz, deneyeceğiz.
Burası 2,5 milim dışarıda kalacak. Hesaplarımıza göre
Evet.
bu şekilde.
İşte bu kadar. Hafif dışarıda kalıyor ama şeye baktık. O dışarıda kalması
2,80 milim dışarıda kalıyor.
3 milim kadar zaten söylemişti bana Özkan Tavşan.
3 milim. Evet.
Evet, gayet bence iyi gözüküyor.
Diğer tarafta sıkıntı yok zaten.
Diğer taraf zaten pay çok fazla olduğu için
Boş duruyor. Evet. Burası rahat.
hakikaten orijinal gresi duruyor ya.
Evet. Hiç toz almamış hocam.
Şuna bak ya, şuna bak.
Şu gresi biz bulamıyoruz.
Japon'u seviyoruz ya. Bu gresi bulamıyoruz ha.
Evet.
Evet. Rulmanlarımız sağlam. Şimdilik rulmana ihtiyaç yok. Kaç demiştik numarasına?
6203 kodlu.
6203 kod numaralı rulmanı Tenere'nin ön tekerinde çiftli olarak değil mi? İki taraflı.
Tabi. Sağ sol.
Bir çift sağ ve sol olmak üzere kullanabiliyoruz. Ali Usta yine halletti işi. Bugün revizyon çalışmalarımıza devam ettik. Ayna yeniledik. Orijinal aynalar, bir tane sağ taraftakini kırmıştım. Onu orijinal olmayan bir aynayla değiştirmiştim. Bugün orijinallerimizi de takıyoruz. Yola artık orijinal aynalarımızla devam edeceğiz. Orijinal aynalar hakikaten orijinal olmayanlara göre çok farklı. Görüşü hem daha geniş bir yüzeyi var hem de titreşimden dolayı orijinal aynalar orijinal olmayanlardan çok çok daha belirgin bir fark yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Hem orijinal hem orijinal olmayanı kullanan birisi olarak aynalarda orijinal olmak bence çok büyük avantaj yaratıyor. Evet, dün de zincir bakımı yaptıktan sonra böyle çerçeve yaptım ön cama. Ön camın şuradaki çatlağını ilerlemesini engellemek, sarsıntıyı belli ölçüde işte azaltmak için böyle bir tedbir aldım. Daha önce etrafına sarmış olduğum malzeme pek hoşuma gitmedi. Sarı renkli bantla biraz çirkin gözüküyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Toz, toprak, gerekirse sökeriz. Yeniden başka bir şey yaparız. Evet.
Güzel temizliğimizi yapmıştık zaten dün. Zincirimize de bakımımızı yapmıştık. Dolayısıyla artık sezon açılışına hazırız. Bakımı da önceki haftalarda Ali Usta ile beraber yaptık. Yağ değişimini, filtre değişimini. Şimdilik sezona hazır hale getirmiş olduk motorumuzu. Evet Ali Ustam, ellerine sağlık. O sürtme sesi şeyden geliyor. Zaten balatalardan geliyor.
Balatalar. Onu birazdan yapacağım. Bunu 70 Newton torkla sıkacağız.
Evet, keçelere bakalım. Keçeler. Bence keçelerde hiçbir sorun yok ya.
Sadece burada bir çıkıntı var hocam.
Bir çıkıntı olmuş, evet. Ama genel itibariyle bence iyi gözüküyor. Evet, bu da tork anahtarı.
Sonra kontramızı yapıyoruz hocam. Bu da emniyet gibi bir şey. Çıkmasın diye.
Olur ya gevşerse diye.
Evet. Bu kadar hocam.
Geçmiş olsun.